Merhaba dostlar. Ben spiritüel Yaşam Koçu Maya Hülya Özkan. Bugün sizlere inci düşü reiki enerjisinden bahsedeceğim. Adından da anlaşıldığı gibi evet, inci enerjisi. İnci nedir? İnci aslında bir e, taş değildir. Bir canlıdır, bir organizmadır, canlı bir organizmadır ve dolayısıyla her an hücre yeniler ve doğurganlığı vardır. E, ve dişil bir enerjidir. Dolayısıyla kadınların tercih etmesinin sebebi de budur. Ve bedenimizde evet dişiliği, doğurganlığı, üremeyi, zerafeti ve e, kadın hastalıklarında iyileşmeyi gözlemleriz bu enerjiyle beraber. E, bu sarkan ciltlerde, fazla kilolarda, depresyonda, uykuda, değerlilik, değersizlik hislerindeki bunlar dişil enerjinin hisleridir. Dolayısıyla bunları iyileştirmek için inci düşü reiki enerjisi bize bir aracıdır, bir yardımcıdır. E, kesinlikle tavsiye ediyorum tabii ki bütün kadınlara. E, kendinize çalışabileceğiniz gibi başkalarına da uyumlayabiliyorsunuz, tabii ki uygulayabiliyorsunuz. E, nerelerde kullanıyoruz bu inci düşü enerjisini derseniz, evet, önce bedenimizde kullanıyoruz. Bütün çakralarda kullanabiliyoruz yine her zaman olduğu gibi. Cildimizde kullanabiliyoruz, saçlarımızda, tırnaklarımızda kullanabiliyoruz, kilolarımızda kullanabiliyoruz ve bunların niyetlerini birazdan söyleyeceğim. Aynı zamanda kremlerinizi ve şampuanlarınızı bu enerjiyi yükleyip o enerjiyle sürdüğünüzde kendinizi daha özel, daha güzel hissedeceksiniz. Dolayısıyla uyku bozukluklarında kullanabiliyoruz, depresyonda kullanabiliyoruz. Kendinizi yetersiz ve değersiz gördüğünüz durumlarda kullanabiliyoruz. Dolayısıyla enerjinizi açığa çıkartıyor ve dengeliyor. Aynı zamanda endişe ve kaygıdan dolayı panik atak veya psikolojik bir durumlar yaşıyorsanız orada kullanabiliyoruz. Ve bunun için e, yaptığımız niyet aslında çok basit. Kalbimi, ruhumu, bedenimi inci düşü reiki enerjisini açıyorum deyip e, nerede çalışmak istiyorsanız, evet, eğer düşüncesel değersizlik ve yetersizlikse işte başımızı, sağ elimizi başımızın üstüne, sol elimizi başımızın arkasına, ensenin üstüne koyduğumuzda bir on beş yirmi dakika bu enerjiyle çalıştığınızda, güzel bir mantra, güzel bir müzik açtığınızda ve kendinize değer verdiğinizde aslında bu bunun şifasını buluyorsunuz. Ya da işte e, karnınıza kiloyla vermek istiyorsanız sakral çakra ve solar plexusa koyabiliyorsunuz. Eğer ilişkilerinizde bir sorun yaşıyorsanız yine sevgi ve aşkla ilgili yaşadığınız bir durum varsa kalbinizin üzerine koyabiliyorsunuz. Hem kalp hem üst kalp e, çakralarına koyabiliyoruz. Dolayısıyla bu enerjiyi istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bedeninizin her yerinde. Yani karın, yanlar, Bel bölgesine çalışabilirsiniz. Bütünsel bir şifa çalışacaktır. Aslında reiki enerjisi akıllı bir enerjidir. Ama biz tabii ki nokta akışı olsun diye e, nerede bir e, hasar varsa veya çalışılması gerekiyorsa oraya koymakta fayda var. Eğer e, üreme organlarında bir sıkıntı varsa, yumurtalıklarda bir sıkıntı varsa tabii ki sakral çakraya ve kök çakraya çalışabiliyoruz. Göz kenarlarındaki kaz ayaklarına çalışabiliriz. O zaman yüzümüze koyuyoruz. E, cildimizde çalışabiliyoruz. Tırnaklarımıza çalışabiliyoruz ki ben tırnaklarıma çalışmıştım. Benim tırnaklarımda tırnak sedefi vardı ve bunun tedavisi yok ve ben bunu e, inci düşü reiki enerjisini zaten tırnaklarım için almıştım yıllar önce. E, ve gerçekten e, bu enerjiyle tırnaklarımı iyileştirdim. Daha sonrasında da herkese bunu söyledim. Bakın ben bunu yaptım. Saçlarımda bir dönem rahatsızlıklar, işte çok dökülmeler olmuştu. Geçirdiğim bir rahatsızlık sonucunda saçlarıma yaptım. Şampuanlarıma, kremlerime hakeza her zaman yaparım. İşte her banyoda e, gümüş mor alev enerjisi ve reiki enerjisini, e, inci düşü reiki enerjisini açarım ve bu enerjinin aktif olmasını, o şifalı sularla şifalanmaya, incinin, o zaten oldum olası çok severim inciyi, o incinin bütün o pürüzsüzlüğünü, zerafetini, güzelliğini bedenime, hücrelerime doğurganlığını ve gençleşmesine niyet ederim. Olduğu kadar. Dolayısıyla bu enerji gerçekten çok kıymetli bir enerji. Tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda bunun küçük bir meditasyonunu yaptıracağım. Enerji akışını sağlam, sağlayacağım. Bedeninizde ne kadar hissedeceksiniz? Bunu yorumlarda yazarsınız. Ben de cevaplarım. Dolayısıyla kilo, şöyle bir niyet var yine kilo ile ilgili. Kilomun ve ihtiyacım olmayan yağların erimesine, fit bir vücuda, sağlıklı bir bedene sahip olmam için ruhumu, bedenimi, bilincimi, inci düşü reiki enerjisini açıyorum ve aktive ediyorum dediğinizde yirmi dakika bu enerji aktif olur. Bunu akşamları yatarken yapabilirsiniz. Sabah kalktığınızda vaktiniz varsa yapabilirsiniz. Oturduğunuz yerde yapabilirsiniz. İlla işte çok önemli böyle bir şeye gerek yok. Toplu taşıtlarda bile yapabilirsiniz. Elinizi hemen karnınıza koyarsınız. Hiç bu şey değil. Hemen aktive edersiniz ve o enerjiyi hissedersiniz. Hem o ortamdan biraz kaybolmuş olursunuz. Şifanın içinde, denizlerin, okyanusların içinde, incilerin içinde, istiridyelerin içinde olduğunuzu farz edersiniz, imgelersiniz. Ondan sonrasında da bu enerji size aktif olur. Dolayısıyla kadınlar için yumurtalıklarda sorunlarınız varsa, rahimde sorunlarınız varsa, kadınlık sorunlarınız varsa, göğüs bölgelerinizde sorunlar varsa bunları kullanabilirsiniz. Yalnızca e, Şöyle e, kanser gibi hastalıklarda pek kullanılmaz. Yani ben bu enerjiyi vermiyorum. Çünkü hücre yenilemesi olduğu için bu tarz e, enerjilerde hücreler yenileniyor ve çoğalıyor. Dolayısıyla kanser gibi, virüs gibi e, bu özellikle de tedavi e, süresince bu enerjiyi tavsiye etmiyorum. E, evet, sağlıklı olmak önemli. Yalnızca dediğim gibi dişillikle ilgili, yetersizlikle ilgili, panik ataklarınızla ilgili sorunlarınız varsa, tırnak ve saçlarınızla ilgili, cildinizle ilgili, alerjilerinizle ilgili bir sorunlarınız varsa bunları tabii ki kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi dolaşım bozuklukları ya da ne bileyim şeker gibi durumlarda bu enerjiyi pek tavsiye etmiyorum. Ben, bu benim kendi görüşüm tabii ki, yani benim mantığıma uyan bu. Dolayısıyla e, sağ elinizi çakranıza, sol elinizi de başınızın üzerine koyarak yirmi dakika çalışarak bu enerjiyi aktive edebilirsiniz. Güzellikler diliyorum. E, dediğim gibi sularınıza yükleyebilirsiniz. E, kremlerinize, şampuanlarınıza yükleyebilirsiniz. Sabunlarınıza yükleyebilirsiniz aklınıza gelen. E, işte e, unutmamak adına istiridye şeklinde sabunluklar kullanabilirsiniz veya işte inci muhakkak takın. Her kadının inci takmasını hep öneririm ben. Küçük de olsa büyük de olsa fark etmez. Onun bedeninizde olması önemlidir. Dediğim gibi enerjiyi ve hücre çoğalımını, gençleşmesini sağlar, doğurganlığı olduğu için bu enerjinin, gerçek incilerden bahsediyorum. Dolayısıyla e, inci bir bilekliğiniz olsun, bir kolyeniz, küpeniz olsun muhakkak. İnci kadına yakışan bir e, takı, öyle diyeyim. E, ama unutmayalım ki canlı bir organizma. Dolayısıyla onunla bir olun. E, bir sonraki videoda e, inci düşüyle ilgili bir meditasyonumuz olacak. Onu da izlemenizi ve e, fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, güzelliklerle kalın, şifayla kalın. Reiki enerjisini hayatınıza alın. Daha fazla bilgi almak isterseniz de Instagram adresim Hülya ile bir an. Oradan size gerekli bilgileri sayfamda da zaman zaman paylaşıyorum. Gerekli bilgileri veririm. Ee, sevgiyle veririm tabii ki. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.